Türkiye, jeolojik özellikleri, topografik yapısı, konumu, iklimsel ve meteorolojik özellikleri, sosyoekonomik koşulları gibi faktörlere bağlı olarak çok sayıda doğal kaynaklı afet tehlikesi yaşar. Bununla birlikte teknolojik kaynaklı afetler, insanların etkisinin yoğun olduğu afetlere maruz kalma olasılığı yüksektir. Afet zararlarını en aza indirebilmek ve uzun dönemli çalışmaları afet senaryolarının yardımıyla planlayabilmek için afet tehlikesine maruz kalabilecek yerlerin belirlenmesi ve haritalanması gerekir. Tehlike analizi ile senaryo hazırlanacak bölge veya alanda gerçekleşme olasılığı olan tehlikeler belirlenirken, risk analizi ile de bu tehlikeler gerçekleştiğinde nasıl bir hasarın ortaya çıkabileceği belirlenmeye çalışılır. Tehlike, risk ve zarar analizi ile karşılaşılacak sorunlar belirlenmeli ve ona göre önlem alınmalıdır. Bu program, tehlike, tehlike analizi, zarar görebilirlik, risk, risk analizi anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra tehlike analizi nedir, zarar görebilirlik nedir, risk analizi nedir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Tehlike analizi yapılarak hangi bölgelerin ne tip afet veya acil durumlara meyilli olduğu ve bu yerlerde ne tip tehlikelerin gerçekleşme olasılığı olduğu tespit edilir. Can, mal ve ekonomik kayıp oranını aşağıya çekebilmek için tehlikeyi ve riski ortadan kaldırmayı ve azaltmayı amaçlayan çalışmalara daha fazla önem verilmelidir. Türkiye, deprem, sel, çığ, heyelan, kuraklık, erozyon, orman yangını, iklim değişikliği gibi doğa kaynaklı tehlikelere maruz kalabilecek bir ülkedir. Doğa kaynaklı tehlikelerin yanı sıra teknoloji kaynaklı tehlikeler de ciddi bir tehdit unsurudur. Bunların yanı sıra afet boyutuna ulaşmamış veya ulaşma ihtimali olmayan birçok tehlikeli durum da mevcuttur. Afetler genel olarak doğa kaynaklı afetler ve teknolojik afetler şeklinde ikiye ayrılır. Doğa kaynaklı tehlikeler, jeolojik tehlikeler, hidrolik tehlikeler, meteorolojik tehlikeler, klimatolojik tehlikeler ve biyolojik tehlikelerdir. Teknolojik tehlikeler ise endüstriyel kazalar, çeşitli kazalar ve ulaşım kazaları şeklinde üçe ayrılır. Tehlikenin kaynağı, büyüklüğü, oluş sıklığı, süresi ve olası etkileriyle ilgili bilgilerin toplanması ve belirlenmesine yönelik çalışmalar tehlike analizi olarak tanımlanır. Tehlike, belirli bir zaman veya coğrafyada ortaya çıkarak yaşamı tehdit eden, toplumun sosyoekonomik düzenine, doğal çevresine, doğal, tarihi ve kültürel kaynaklarına zarar verme potansiyeli olan doğa, teknoloji ya da insandan kaynaklanan fiziki olay ve olgudur.
Toplumlar için tehlike oluşturan dört ana olay türü, doğa kaynaklı olaylar, şiddete dayalı olaylar, bozulmaya dayalı olaylar ve eğitim eksikliği ve yetersizliklerine dayalı olaylardır. Tehlike analiziyle tehlikenin büyüklük, oluş sıklığı, tekrarlanma süresi, etki alanı, olma olasılığı gibi fiziksel karakteristiklerinin tanımlanması beklenir. Tehlike belirlenmesi çalışmaları yapılırken öncelikle ne tür bir tehlikeyle karşı karşıya kalınabileceği, bunun ne kadar sıklıkta meydana geldiği ve gelebileceği, hangi büyüklükte olabileceği gibi soruların yanıtları aranmalıdır. Tehlikenin belirlenmesinde unutulmaması gereken en önemli faktör deprem, sel, volkanik patlama gibi bazı doğa kaynaklı olayların tekrarlanma sürelerinin çok uzun olmasıdır. Afete yol açabilecek tehlikelerin ortalama olarak ifade edilen yeniden oluş süresi veya aynı büyüklükteki iki olay arasında geçen ortalama süre tekrarlanma periyodu olarak tanımlanır. Potansiyel bir tehlikenin belirlenmesi için veri ve bilgi toplanması, jeolojik ve zemin özellikleri, tehlikenin kaynağı, büyüklüğü, oluş sıklığı, süresi, olası etkileri veya şiddeti, olma olasılıkları, harita hazırlanması çalışmalarının yapılması gerekir. Tehlikeli belirleyecek ekip geçmişte hangi türde, büyüklükte, sıklıkta afetler olduğunu, nereleri nasıl etkilediklerini, yarattığı sosyal, ekonomik ve psikolojik problemleri ve daha önceden tehlike analizleri yapılıp yapılmadığını araştırmalıdır. Zarar görebilirlik, tehlikeye maruz kalan bir unsurun ya da unsurlar grubunun tehlikenin meydana gelmesi halinde görebileceği fiziksel, sosyal veya ekonomik kayıp ve zararların ölçüsüdür. Zarar görebilirlik kavramı fiziksel zarar görebilirlik, sosyal zarar görebilirlik, ekonomik zarar görebilirlik olarak üçe ayrılır. Fiziksel zarar görebilirlik, insan eliyle oluşturulmuş yapı, altyapı, çevre, tarım sanayi, üretim gibi fiziksel unsurların zarar görebilirlikleriyle insan topluluklarının fiziksel kapasitelerini kapsar. Sosyal zarar görebilirlik, toplumların nüfus yoğunluğu, yaş ve cinsiyet oranları, bilgi ve eğitim düzeyi gibi nüfus ve eğitimle ilgili faktörleri içerir. Ekonomik zarar görebilirlik ise toplulukların ekonomik olarak yaşamlarını nasıl düzenledikleri, geçimlerini sağlama imkanları ile kapasitelerinin nasıl olduğu gibi faktörleri içerir. Yoksulluk, az gelişmişlik, hızlı nüfus artışı, denetimsiz kentleşme ve sanayileşme, ormanların ve çevrenin tahribatı, bilinçsizlik, eğitimsizlik, yaşam tarzındaki büyük değişimler, savaşlar ve sivil kargaşalar insan topluluklarını zarar görebilir hale getirir.
Risk, bir olayın belirli koşul ve ortamlarda doğurabileceği can, mal, ekonomik ve çevresel gibi değerlerin kaybının gerçekleşme olasılığıdır. Bir olayın oluşturabileceği olumsuz sonuçların toplamı olan risk kavramı kısaca kayıp olasılığı olarak tanımlanır. Riskten yani kayıp olasılığından bahsedilmek için belirli bir yerde, belirli bir büyüklükte bir olay veya tehlikenin olması, mevcut değerlerin bu tehlikeden etkilenme oranlarının veya zarar görebilirliklerinin mevcut olması gerekir. Risk, matematiksel olarak genel bir tanımla, tehlike, varlık ve varlığın tehlikeden etkilenme oranının yani zarar görebilirliğin bir fonksiyonu olarak ifade edilir. Bir bölgede tehlikeye maruz değerler fazlaysa, yani nüfus, yapı, ekonomik ve sosyal aktivite büyük ise, tehlike veya etkilenme oranı aynı olan bir diğer bölgeye göre risk daha büyük olacaktır. Aynı şekilde varlıkların zarar görebilirlikleri ne kadar fazlaysa yine risk oranı da artacaktır. Tehlikeye maruz kalacak varlıkların zarar görebilirliklerinin alınacak önlemlerle azaltılması riskleri de azaltacaktır. Kısaca riskten bahsedebilmemiz için en azından bir tehlikenin ortaya çıkma olasılığının var olması, tehlikenin tehdidine maruz kalabilecek bir veya birden fazla varlığın olması, tehlikeye maruz varlıkların zarar görebilir olması gerekir. Eğer bunlardan biri yoksa risk de yoktur. Riskin belirlenmesi, tehlike, tehlikeye maruz değerler ve bu değerlerin zarar veya hasar görebilirliklerinin belirlenmesi gibi üç farklı analizin yapılmasını gerektirir. Tehlike analizi, potansiyel tehlikelerin neler olduğu, konumu, oluş sıklığı, büyüklüğü, süresi ve etkileyeceği alanların belirlenmesi amacıyla yapılır. Nüfus, tüm yapı ve altyapılar, tarımsal kapasite ve stoklar, ekonomik ve sosyal değerler, çevre ile ilgili envanterin toplanması amacıyla yapılan çalışmalara da tehlikeye maruz değerlerin saptanması için yapılan çalışmalar denir. Zarar görebilirlik analizi ise bir toplumun, bir yapının veya hizmetin tehlike oluştuğunda görebileceği hasar veya zararın olası ölçüsünün belirlenmesi amacıyla yapılır. Tehlikeyi genel olarak yok edemediğimizi düşündüğümüzde riski azaltmanın en kolay yolu zarar görebilirliği azaltmak olur. Aynı şekilde tehlikeli bölgelerden uzaklaşarak, yani tehlikeye maruz kalabilecek varlıkları azaltarak da riski azaltabiliriz.
Tehlike, belirli bir zaman veya coğrafyada ortaya çıkarak yaşamı tehdit eden, topluma, çevreye, doğal, tarihi ve kültürel kaynaklara zarar verme potansiyeli olan doğa, teknoloji ya da insandan kaynaklanan fiziki olaydır. Zarar görebilirlik, bir toplumun, bir yapının veya hizmetin tehlike oluştuğunda görebileceği hasar veya zararın olası ölçüsüdür. Risk ise bir olayın belirli koşul ve ortamlarda doğurabileceği can, mal, ekonomik ve çevresel gibi değerlerin kaybının gerçekleşme olasılığıdır. Tehlikeye maruz kalacak varlıkların zarar görme ihtimallerinin alınacak önlemlerle azaltılmasıyla tehlikenin gerçekleşmesi halinde ortaya çıkabilecek hasarlar azaltılabilir. Bu programda tehlike analizi nedir, zarar görebilirlik nedir, risk analizi nedir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Afet Senaryosu ve Tatbikatlar ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.